Merhaba arkadaşlar, Çevremizde Dinin İzleri başlıklı 5. ünitemizde yine sizlerle birlikteyiz. Bu dersimizde sizlere, daha doğrusu bu üniteyi sizlere şu başlıklar altında anlatmaya çalışacağım. Mimarimizde, musikimizde, edebiyatımızda, örf ve adetlerimizde dinin izlerini görmüş bulunacağız. Son olarak bir peygamber tanıyorum başlığı altında Hz. Süleyman Aleyhisselam'ın kıssasını öğrenmiş bulunacağız arkadaşlar. Mimari arkadaşlar denince aklımıza şu gelmelidir. Bina yapma ilmi ve sanatına verilen isimdir arkadaşlar. Mimari, bina yapma ilmi ve sanatına verilen isimdir. Bu açıdan din arkadaşlar milletlerin örf ve adetlerini, sanat anlayışlarını, yaşam tarzlarını, mimari anlayışlarını her zaman etkilemiştir. İslam dini insanların hayata bakış açısını zenginleştirmiştir ve insanlar da bu zenginliği ne yapmışlardır? Mimari eserlerine tarih boyunca yansıtmışlardır arkadaşlar. İslam dini birlikte yaşamaya önem vermiştir. Şehir kültürüne önem vermiştir. Müslümanlar bu açıdan şehrin merkezine camiyi koymuşlardır. Caminin çevresine de medrese yani okul, şifahane yani hastahane, misafirhane, aşevi, çeşme gibi toplumun faydalanacağı ve insanların rahatlıkla ulaşabilecekleri mimari eserler inşa etmişlerdir. Merkezinde cami olan ve toplumun ihtiyaçlarına pek çok açıdan cevap veren yapıların bir arada bulunduğu külliyeler bunun en somut örnekleridir. İstanbul'da bulunan Sultanahmet Camii ve yine İstanbul'da bulunan Fatih Camii ve Külliyesi ve Konya, Erzurum'da bulunan Çifte Minare Medresesi, Edirne'de bulunan Selimiye Camii ve Konya'da bulunan Mevlana Türbesi, yine İstanbul'da bulunan 3. Ahmet Çeşmesi ve yine İstanbul'da bulunan Yeni Cami Şadırvanı, Antalya'da bulunan Yivli Minare, İstanbul'da bulunan Cağaloğlu Hamamı bunlara örnektirler arkadaşlar bu eserleri. İslam dininde namazın cemaatle kılınmasına önem verilmiştir her zaman. Bundan dolayı, bu önemden dolayı büyük camiler ve büyük ibadethaneler inşa edilmiştir arkadaşlar. Osmanlılar döneminde Mimar Sinan tarafından yapılan Süleymaniye, Mihrimah Sultan ve Selimiye camileri önemli mimari eserlerimizdendir ve tarihi miraslarımızdır bunlar arkadaşlar. Evet, camiler Müslümanların ibadetlerini gerçekleştirme ve bir araya gelme yerleridir. Camilerde namaz kılınır, ibadetler gerçekleştirilir, Kur'an-ı Kerim okunur, dua edilir, vaaz verilir ve hutbe dinlenilir. Aynı zamanda Müslümanlar camilerde bir araya gelerek arkadaşlar birbirlerinin sıkıntılarını ve problemlerini paylaşırlar. Ve bu problemlere, bu sıkıntılara çözüm bulmaya çalışırlar Müslümanlar. Camilerin kubbe, minare, şerefe, mihrap, minber, vaaz kürsüsü ve şadırvan gibi bölümleri vardır arkadaşlar. Bu bölümlerin bazıları caminin içinde bulunmaktadır.
Bazıları da caminin dışında bulunmaktadır arkadaşlar. Ben size bunları önce caminin içinde bulunanlardan bahsedeyim. Caminin içinde bulunanlardan biri mihraptır arkadaşlar. Mihrap cami imamının namaz kıldırdığı yerdir arkadaşlar. Vaaz kürsüsü vardır, caminin içinde bulunur. Vaaz kürsüsü camiye girildiğinde genellikle caminin sol tarafında bulunur ve oraya vaiz çıkarak vaaz vermeye başlar oradaki Müslümanlar arkadaşlar. Yine caminin içinde bulunanlardan biri minberdir arkadaşlar. Minber ise yine camiye giriş yapıldığında caminin sağ tarafında bulunan merdivenli yüksekçe yere verilen isimdir. Hatta cami imamının oraya çıkıp hutbe okuduğu yerdir arkadaşlar. Bunlar caminin içinde bulunan bölümlerdir arkadaşlar. Bir de caminin dışında bulunanlar vardır. Caminin dediğimiz yapının tam üstünde ve yuvarlak şeklinde, takke şeklinde bulunan yere kubbe demekteyiz arkadaşlar. Yine cami dediğimiz yapının hemen bitişiğine yapılan veyahut da hemen yakınına yapılan uzun, ince ve yüksekçe yere minare denilmektedir arkadaşlar. Bu minareye bitişik olarak minareden dışa doğru çıkıntı şeklinde bulunan ve balkon şeklinde görülen yerlere de şerefe denilmektedir arkadaşlar. Son olarak caminin yine dış bölümünde bulunan ve Müslümanların, insanların abdest aldıkları yere şadırvan denilmektedir. Şadırvanlar genelde arkadaşlar oval şeklinde ve üstü kapalı olarak inşa edilirler. İslam dininin ilim öğrenmeye önem vermesi eğitim mekanlarının oluşturulmasında etkili olmuştur arkadaşlar. Bu sebeple dini ilimlerle birlikte dünyevi ilimlerin bir arada okutulduğu devasa ve büyük medreseler titizlikle inşa edilmişlerdir. Konya'daki Karatay Medresesi bunlardan biridir. Erzurum'daki Çifte Minare Medresesi yine bunlardan biridir. Bu mimari türün önemli örneklerindendir arkadaşlar bunlar. Konya'daki Karatay Medresesi dedik. Evet. Mimari eserlerimizin sadece yapımında değil arkadaşlar, süslemelerinde de dinin izlerini görebiliriz. Örneğin cami gibi ibadet amaçlı mekanlarda diğerlerinden farklı olarak düz tavan yerine hem görüntü güzelliği sağlayan hem de Müslümanların birlik bütünlüğünü sembolize eden bir yapı olarak kubbe inşa edilmiştir arkadaşlar. Cami başta olmak üzere bütün dini yapıların süslemesinde hat sanatıyla, bu süslemeler hat sanatıyla gerçekleştirilmiştir, yazılmıştır. Dini yazılar ve levhalara da buralarda yer verilmiştir. Hat yazılarının çevresi farklı çini desenleri ve tezhip gibi süslemelerle de zenginleştirilmiştir arkadaşlar. Resmin yerini kültürümüzde minyatür sanatı almıştır. Ebru ve tezhip gibi sanat dalları ortaya çıkmıştır zamanla. Bu sanat dallarından yararlanılarak dini amaçlı kullanılan mimari eserler süslenmeye başlanmıştır.
İslam dininin temizliğe verdiği önemin bir göstergesi olarak arkadaşlar camilerde şadırvanlar ve ihtiyaç duyulan çeşitli yerlerde çeşmeler yapılmıştır, inşa edilmiştir. Çeşmeler yoldan geçenlerin yararlanmaları, su ihtiyaçlarını karşılamaları, herhangi bir karşılık beklemeksizin yapılan ve sadaka kültürünü yaşatan önemli eserler olmuşlardır arkadaşlar. İslam tarihi boyunca yapılan mimari eserlere baktığımızda İslam dininin mimari alanda önemli etkileri olduğunu yine görmekteyiz. Bizler bu eserlerin korunması konusunda üzerimize düşen sorumluluklarımızı mutlak surette yerine getirmeye çalışmalıyız. Tarihi eserlerimizin gelecek nesillere sağlam bir şekilde ulaşabilmeleri adına onların dokularına zarar vermeden kullanmaya da yine özen göstermemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, musikimizde dinin izlerine bakalım. Musiki arkadaşlar kulağa hoş gelen sesler dizisi anlamına gelir ya da müzik anlamına da gelir arkadaşlar. İnsanların kendilerini ifade etmede kullandıkları araçlardan biri de musikidir arkadaşlar. Musiki ile insanlar duygu ve düşüncelerini notalara dökmüşlerdir ve kendilerini ifade etmeye çalışmışlardır. Sanatçılar tarafından oluşturulan ve farklı tarzlarda seslendirilen eserler toplumun ortak duygularını harekete geçirir ve onları birbirine her zaman yakınlaştırır arkadaşlar. İslam kültüründe musiki önemli bir yere sahiptir. Bunun en güzel örneklerinden biri Peygamber Efendimizin ilk ezanı sahabenin en güzel seslilerinden biri olan Bilal-i Habeşi'ye okutmasıdır arkadaşlar. İslam tarihi boyunca duygu ve düşüncelerin ifade edilmesinde musiki önemli bir rol almıştır. Böylece dini içerikli bir musiki türü olan dini musiki ortaya çıkmıştır zamanla. Dini musiki arkadaşlar içinde hem içerik hem de şekil yönüyle diğer türlerden ayrılan ve tasavvufi konuları da içeren bir tür olarak tasavvuf musikisi de ortaya çıkmıştır. Tasavvuf musikisinde ney, kudum, tambur ve bendir gibi özel bazı çalgılar kullanılır arkadaşlar. İlahi, naat, kaside ve münacat tasavvuf musikisinin türlerinden bazılarıdır yine. Yüzyıllar öncesinden gelen birikimin sonucu olarak ortaya çıkan dini musikimiz önemli sanatkarların katkılarıyla bugünkü halini ve şeklini almıştır. Mesela İsmail Dede Efendi, Itri, Hacı Arif Bey, Tamburi ve Cemil Bey, yine Münir Nurettin Selçuk gibi musiki alanında tanınmış önemli şahsiyetlerdir bunlar arkadaşlar. Bazı dini musiki ve türleri vardır. Onlara bakalım arkadaşlar. Bazı dini musiki ve türleri şunlardır. Salavat-ı Ümmiye, Peygamber Efendimiz'e salavat bu. Ezan ve kâmet yine bazı musiki, dini ve musiki türleridir. Mevlid yine buraya girmektedir. Kaside, ilahi, gazel gibi bunların hepsi bazı dini musiki ve türleridir arkadaşlar.
Evet, edebiyatımızda dinin izlerine bakalım. Edebiyatımızda dinin izleri derken arkadaşlar öncelikle aklımıza dil gelecek. Dil insanlar arasında iletişimi sağlayan en temel unsurdur, en temel araçtır arkadaşlar. Dinin insanlara anlatılması ve varlığını devam ettirebilmesi için bir dilin var olması şarttır mutlaka. Çünkü dil kültürel ve dini değerlerin aynı zamanda taşıyıcısıdır. Din arkadaşlar insanların duygu, düşünce dünyalarını ve dillerini her zaman ne yapar? Etkiler. Nasıl ki din mimariyi etkilediyse arkadaşlar aynı zamanda din insanların bu anlamda duygu, düşünce ve dünyalarını ve dillerini etkilemektedir. Böylece o toplumu anlatan edebi eserler ortaya çıkar arkadaşlar. Bunun yansımalarını kimi zaman bir türkünün sözlerinde, kimi zaman bir şiirde, kimi zaman da günlük konuşmada görebiliriz arkadaşlar. Dinimizin etkisiyle dilimize girmiş birçok kelime, deyim ve atasözü bulunmaktadır yine. Mesela cennet, cehennem, ezan, dua, zikir, namaz, günah, sevap, helal gibi kelimeler günlük konuşmalarımızda sıkça kullandığımız dini kelimelerdir. Günlük konuşmalarımızı gerçekleştirirken kullandığımız deyim ve atasözlerimizde de bu dini ifadeler yer almaktadır arkadaşlar. Günlük konuşma dilimizin yanında edebiyatımızı da dinin yansımaları, edebiyatımızda da dinin yansımaları kolaylıkla görülebilmektedir. Edebiyat insanların duygu ve düşüncelerini dil aracılığıyla işlemesi ve bu araçla da dil aracılığıyla da eserler ortaya koymasıdır arkadaşlar. Her toplumun elbette kendine özgü bir edebiyatı vardır. Toplumlar edebi eserlerini nesilden nesile, toplumdan topluma aktarırlar arkadaşlar. Türk toplumunda din başta içerik olmak üzere birçok yönden edebiyatı etkilemiştir. Türkler Müslüman olduktan sonra İslam'ın hayata bakışını yansıtan pek çok edebi eserler vermişlerdir. Hatta zaman içinde tamamen dini içerikli bir edebiyat türü de gelişmiştir. Ki bu tasavvuf edebiyatı olarak da isimlendirilmiştir. Ahmet Yesevi, Mevlana Celaleddin Rumi, Yunus Emre, Hacı Bektaş Veli bu edebiyat türünün de öncüleridir aynı zamanda arkadaşlar. Mevlana Celaleddin Rumi'nin Mesnevi adlı eseri, Yunus Emre'nin şiirlerinin bulunduğu divanı ve Süleyman Çelebi'nin Mevlidi edebiyatımızda dinin izlerini taşıyan en önemli eserlerdir arkadaşlar. Edebiyatımızda dinin etkisiyle oluşan edebi eserlerin başında Yüce Allah'ın varlığı ve birliğinin konu edildiği tevhidler yer almaktadır. Allah'a yalvarıp yakarma ve dua etmeyi içeren münacatlar da edebiyatımızda dinin izlerini göstermektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme duyulan sevgi ve saygının şiirsel olarak anlatıldığı eserler ise naat olarak isimlendirilmektedir. Evet arkadaşlar, bu Ünitemizin birinci dersi burada sona ermiştir. Lütfen kitabınızda yer alan 5. üniteyi anlatmış olduğum yere kadar dikkatli bir şekilde okuyunuz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hayırla kalınız.